iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda Fenerbahçe formasıyla sadece üç lig maçına çıkan
Baksana.
Bunu
on altı on yedi.
yabancı futbolcudur.
sen bilirsin.
Yabancı değil mi bu?
O mu?
Alexander.
Evet. Ver cevabı.
Alexander Karavaev.
Şu çıksın var ya.
Alexander
Gridi'yi
Doğru doğru
Karavaev
vuruyorum.
ya.
cevabı
Gridi'yi.
Doğru doğru.
Doğru.
Devrede geldi.
Hadi be.
Doğru.
yüz puandan geldi.
Oo, boşuna getirmedik oğlum bu adamı karşıdan.
Adamın askerlik arkadaşı mı ya? Nereden tanıyorsun şunu ya?
Çekmek önemli. Bir dakika sal. Sal sal sal.
Evet, bu bölümün gridisi de geldi.
Abi biz de bulacaktık ki. Direkt bulacaktık.
Olmaz ki böyle.
Yine bastık.
Ülkemizde Kayserispor, Trabzonspor, Gaziantep, Tuzlaspor ve Sakaryaspor formaları giyen
Biliyorum. Bilal Başaçıkoğlu. Söyle.
Vur abi vur.
Hollanda
Aa, bravo, bravo.
Bu ne yapıyor lan?
Söyle söyle sen söyle sen.
Harikasın, harikasın.
<laughs> Sen sen söyle.
Sen söyle. Bilal Başaçıkoğlu.
Bilal Başaçıkoğlu.
Ne yapıyor lan bu? Bu nasıl adam lan?
Şov, şov.
Bölüm sonu canavarı mı getirdi Cihat Akbel bilmiyorum.
Oo!
Ya ben böyle bir tur görmedim.
Şok içerisindeyiz. Şok.